İnsanın başına üç sebepten dolayı imtihanlar, musibetler, belalar gelir. Üç sebep. Birinci sebep cezadır. Yani karşılık. Allah Teala ayet-i kerimede buyurur ki her ne başınıza geliyorsa ellerinizle işlediklerinizden dolayıdır. Ne işledin elinde onu göreceksin bu dünyada ve ahirette. Durduk yere gelmez diyor Mevla Teala. Birincisi ceza. Ve buna bir parantez açalım. Bir de tedbirsizlik. Yine cezayla aynı kelimeye gelir Arapçada karşılık manası olduğu için. Yani ne demek? Bir işte tedbirini almadın, gereken önlemlerini almadın, ondan sonra sonucunda bir kaza, bir bela çekinilmezdir. Ee, bu sana artık düçar olur. Çünkü tedbirsiz iş olmaz. Hazreti Peygamber'in buyurduğu veç üzere önce deveni bağla sonra tevekkül et. İlk önce tedbirini al diyor Hazreti Peygamber. Evet, bir belanın, musibetin gelmesindeki ilk sebep cezadır, karşılıktır. Ellerimizle yaptıklarımızdan dolayıdır. Onun için her yaptığımıza, her baktığımıza, her duyduğumuza dikkat etmek mecburiyetindeyiz. İkincisi, niçin bu bela ve musibetler başımıza, başımıza geliyor? Mevla Teala günahlarımızı affetmek istiyor. Kulum diyor, sana bu kadar nimet, ihsan verdim ama şu şu hatalarından vazgeçmiyorsun. Kulumsun, bana iman ettin. Seni bu günahlarla huzuruma gel, gelmeni istemiyorum, getirmek istemiyorum. Zira bu günahlarla, bu hatalarla huzuruma gelecek olursan cezan ağır olacak diyor. Ve bundan dolayı dünyada ona bir takım imtihanlar veriyor. Ayet-i kerimenin dediği gibi ya canınızla, ya malınızla, ya kendinizle imtihan olunacaksınız. En küçük musibetten en büyük musibete karşı sabrettiğimiz anda Allah Teala günahlarımızı affeder. Günahlarımızı onunla beraber döker. Ve bir diğer sebep de bela ve musibetlerin insanın bir Müslüman başına gelmesindeki Allah Teala belki de o kulunun derecesini yükseltmek istiyor. Günahı yoktur. Tedbirini almıştır. Elleriyle işledikleri düzgündür. Ama yine bela ve imtihan onun başına gelir. Niçin? Mevla onun makamını yükseltmek ister. Derecelerini yükseltmek ister.
Zaten sadece cezadan dolayı olsaydı peygamberlere mi imtihan olmazdı? Peygamberlere musibet gelmezdi. Bir peygamber düşünün. Günahsız, Allah'ın emrine boyun eğmiş, Allah'ın tebligatını insanlara ulaştırmak için canla başla çalışıyor. Ama başına da gelmeyen kalmıyor. Günahlarından dolayı mıdır? Hayır. Mevla derecelerini yükseltmek istediğinden dolayıdır. Sadece peygamberlere mi mahsus bu durum? Aynı şekilde evliyaya, ulemaya ve her Müslümana da geçerlidir. Mevla derecelerimizi yükseltmek isteyecek, bizi bazı sıkıntılarla karşı karşıya getirecek. O zaman sabredip bu imtihanı kazanmak gerekir. Evet, hani peygamberler de bu imtihanda dedik. Misal verelim. Hazreti İbrahim evladıyla imtihan oldu değil mi? Evlat nasip olmadı. Yıllarca bekledi. Allah belki bir evlat bahşeder diye. Ne çetin bir imtihan. Ama imtihana sabır, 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 sabır. En netice Allah-u Teala ne yaptı? Ona evlat ihsan etti. Ama bu evlatla da bir imtihan geldi. Evladının kesmesi söylenildi. O imtihana da boyun eğdi. Evladı kesilmekten kurtuldu. Ey kulumuz İbrahim, sen buna da sabrettin. O zaman sana bir erkek evlat daha veriyoruz dedi Mevla Teala. Peygambere de bela musibet geldi. Hatta ne diyordu? Eşeddül bela alel enbiya. En şiddetli belalar, musibetler peygamberlerin üzerine gelmiştir. Hiç şüphesiz peygamberlerden de benim üzerime. Kendi öz amcamdan darbe yedim. Kendi amca çocuklarımdan, kendi dayılarımdan. Taif'e niye gitti Hazreti Peygamber? Mekke'de sığınılacak bir yer bulamadı. Mekke'de karar çıkmış, öldürülecek. Hazreti Peygamber diyor ki dayılarımın yanına gideyim. Nereye? Taif'e. Taif'e geliyor ki Taif'te deli diye taşlıyorlar. Kim? Dayıları, dayılarının çocukları. Mübarek bütün bedeni kan içinde kalıyor. Baştan aşağıya. Kendini zor kurtarıyor. Hazreti Cebrail Mikail Aleyhisselam'la geliyor. Ya Resulallah sen iste dağı başına geçirelim. Yerin altını üstüne, üstünü altına getirelim. Olmaz ey Cebrail. Olur da onların neslinden Allah'a iman edenler çıkar. İslam'a sahip olanlar gelir diyor. Gönlü el vermiyor.
Kendi doğduğu, büyüdüğü ana şehrinden, baba şehrinden hicrete zorlanılıyor, tehcir ediliyor. Doğduğu şehri terk ediyor. Geldiği şehirde kendini büyük imtihanlar bekliyor. Fethe kadar Müslümanlara saldırılar, ambargolar, her türlü zulüm. Ve Hazreti Peygamber hepsine sabrı tavsiye ediyor ve kendisi de en başta sabreden oluyor. Açlık bunun bir tarafında, savaş bir tarafında, sosyal hayatı bir tarafında, o anlık o psikolojiyi düşünün. Hani Hazreti Peygamber'in artık dayanamayıp eşinin vefat ettiği sene, amcasının vefat ettiği sene, Ya Rabbi çok ciddi olarak sarsılıyorum, artık dayanacak gücüm kalmadı dediği anda Kabe'de dinlenirken miraca yükseliyor. Ve her imtihanla birlikte inne ma'al usri yusra ve inne ma'al usri yusra, Allah Teala o zorluklara karşı bir kolaylık ihsan ediyor, ikram ediyor. Aziz Allah Celle Celaluhu. Evet, o peygamber ki وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, alemlere rahmet. O peygamber ki levlak levlak lema halaktul eflak, olmasaydın, olmasaydın alemleri yaratmazdım diyor Mevla Teala. Ama her türlü imtihana, belaya, musibete düçar oluyor. Ey ümmeti Muhammed, senin de başına gelecek. Peygamberin başına geliyorsa, ona dostluk eden ashab-ı kiramın başına geliyorsa, senin de başına gelecektir hayatının farklı farklı evrelerinde. Allah Teala kaldıramayacağımız imtihanı, musibeti, belayı vermesin. Biz ondan asla bela, musibet istemeyiz. Ama belalara, musibetlere karşı da Mevla Teala'dan sabır isteriz. Muvaffakiyet isteriz. Burada Hazreti Ömer'in çok enteresan bir nüktesini anlatmak isterim. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki benim başıma bir bela, musibet geldiği zaman da üç defa Allah'a hamd ederim. Üç defa Allah'a şükürde bulunurum, hamdde bulunurum. Birincisi bu imtihan, bu bela benim başıma gelirken çok şükür akideme zarar gelmedi. Bazen öyle anlar oluyor ki, öyle evrelerden insan geçiyor ki, Ya Rabbi beni mi buldun diyebiliyor Allah muhafaza. Tak, imtihanı başından kaybetti. İmanına zeval geldi. İmanlı bir Müslümanın dememesi gereken sözü söyledi. Hazreti Ömer diyor ki Ya Rabbi çok şükür bu imtihanda sana hamd ederim ki imanıma bir zeval gelmedi. İkincisi, Ya Rabbi belki daha ağır başıma gelebilirdi. Nasıl daha ağır? Kolum mu kırıldı? Kopabilirdi. Çocuğum mu hastalandı? Yok olabilirdi.
Şu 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 kadar zarar mı ettim? Daha büyüğü olabilirdi. Herkes kendi bünyesinden, kendi bünyesinden buna bir misal getirebilir. Daha ağır olabilirdi, daha çetini, altından kalkamayacağım olabilirdi diyerek Ya Rabbi bundan dolayı sana hamd ederim derdi. Ve bir diğer üçüncü hamdim de şundan dolayıdır derdi. Ben bu hamde eğer sabredersem, eğer bu hamde rıza gösterirsem, bunun neticesinde Mevla Teala bana sabır verecek. Bu sabra karşılık da bana sevap ihsan edecek. Doğru, bir imtihan, bir bela verdi ama bunun neticesinde sabredebildiğim için bana sevap da verdi. Bundan dolayı da ona hamd ederim diyor. Evet, hayat imtihanlarla dolu. Hayat musibetlerle dolu. Ne zaman, nerede, neyle imtihan olacağımız, neyimizle, canımızla mı, malımızla mı, hanımımızla mı, çocuğumuzla mı imtihan olacağımız belli olmaz. Onun için hazırlıklı olacağız ve Allah'tan her daim afiyet isteyeceğiz. Allah Teala ümmeti Muhammed'i afiyetten ayırmasın inşallah.
Amin.
Sağlıktan, sıhhatten, selametten ayırmasın inşallah. Çıkışta inşallah Sultan Gazi Diyanet Vakfı Şubesi'ne de yardım toplanılacak. Allah Teala yardımlarınızı kabul eylesin. Cumanız hayır olsun. Rıza lillah. El Fatiha.